Bunlar gemlik basma zeytinler. Şunlar bir aydır kuru baskıda güzel lezzetli Bu yerli zeytinimiz memecik çizme alyanak.
Kuru baskı. Evet. Of, çizme memecik, evet.
Kalamata.
Ha.
Aynı zamanda gülüme zeytini diye bildiğimiz. Bunlar Milas karası.
Kalamata. Ha, Milas karası.
Milas karası. Kalamata'nın kırması.
Kalamata'nın kırması kocaman bir kahvaltı yapıyor.
Memecik kırma.
Evet, süper.
Manzelina alyanak çizme. İspanya kökenli bir zeytin.
İspanya değil mi bu? Evet.
İspanya kökenli bir zeytin.
Evet.
Bu gemlik kırmamız.
Gemlik kırması.
Ufak çekirdekli.
Süper.
Domat kırmamız.
Oo, süper.
Topanası, ziraat memeciği dediğimiz.
Ziraat, evet.
Ziraat memeciği. Sonradan dikilen ağaçlarımız.
Babacık olsun.
Bu yerli memecik çizmesi.
Evet, yerli memecik çizme siyahlandığında, evet, yeşil. Ha.
Bu memeciğin orta boyu çizmemiz.
Daha yeşil gelin yanağı diyorlar buna.
Evet.
O zamanken toplandığında.
Bu da yine manzelinin çizmesi. Hafif ekşili yaptığımız bir zeytin.
Of, çok güzel ya.
Bunlar da gemlik, memecik, gemlik.
Süper. Çok sağ ol. Teşekkür ederiz.